Bu programda Roger Garaudy'nin İsrail sorunu üzerine kitaplarını ele almaya çalışacağız. İsrail sorunu dedim, Filistin sorunu demedim. Çünkü Roger Garodi kitabının başlığını o şekilde atmış. İsrail sorunu, siyasi Siyonizm. Roger Garodi özellikle Filistin ve İsrail meselesi üzerine yazmış olduğu kitaplarla Türkçe'de, Türkçe'ye kazandırılan kitaplarında çok derinlikli ve çok konuyu hakkıyla ele alan eserler e, vermiş bir yazar. Roger Garodi, İslam'ı seçtikten sonra Filistin meselesi üzerine, İsrail sorunu üzerine eğilmiş ve bu konuya eğildiği için de Batı medyası tarafından özellikle bir suskunluk e, terkine, yani sükût ambargosuna uğratılmış bir yazar. Ve Roger Garodi, üniversite profesörlüğünden emekli olduktan sonraki bütün çalışmalarını e, Orta Doğu'nun bu kanayan yarası, kanayan coğrafyasıyla ilgili çalışmalarını tekzip etmiş. Kitabına geçmeden önce Roger Garaudy'den bir iki cümleyle bahsetmek istiyorum. Roger Garodi bin dokuz yüz on üçte Marsilya'da doğdu ve iki bin on ikide Paris'te vefat etti ve bin dokuz yüz seksen ikide Müslüman oldu. Roger Garodi, İsrail sorununu bu kitabında iki bölüm halinde ele alıyor. Birinci bölüm çok çarpıcı bir bölüm. Tarihi Haklar Masalı, Tarihi Masal bölümüyle ele almış. Tarihi Haklar Masalı dediğinde karşımıza iki tane e, konu çıkıyor. Bir tanesi çöl masalı ve birisi de ırk masalı, yani seçilmiş halklar meselesi mevzusu. Ve bir de ilk bölümde, birinci bölümde Kitab-ı Mukaddes'e dayandırılan haliyle seçilmiş halk olma, yani ırk konusundaki Siyonizm meselesini değerlendiriyor. İkinci bölümde Roger Garodi, Siyonist masallardan İsrail siyasetine diyerek özellikle Siyonist, yani siyasi Siyonizm mevzusunu e, kendi hem teolojik metinlerinden, ilahiyat metinlerinden ele alarak ve bir diğer taraftan da siyasi Siyonizmin üretmiş olduğu bazı mitleri ele alarak bunları hem tarihi hem bilimsel hem de ilahiyat metinleri üzerinden tenkite ve bir e, yapı sökümüne uğratıyor. Şimdi kitaba geçmeden önce Roger Garodi bu kitapla biz neyi amaçlıyoruz diyerek bize konuyu detaylandırmaya çalışıyor. Evet, siyasi Siyonizm, İsrail sorunu kitabında Roger Garodi neyi ele alıyor? Bu başlıkta aslında bir şey dikkatimizi çekiyor. Siyasi Siyonizm. Siyasi Siyonizm, Roger Garaudy'nin tasnifinde aslında ikinci bir basamak. Çünkü ilk basamak dini Siyonizm. Dini Siyonizm nedir? Siyasi Siyonizm nedir? Bu konuyu ele alırken Roger Garaudy'nin en başat ayrımı bu. Evet, bu kitabın amacı nedir diye sormuş ve kendisi şöyle cevap veriyordu. Özellikle İsrail devleti veya siyasi Siyonizm meselesi konuşulurken ortada bazı kavramlar dolaşıyor. Yani ortada bazı bir, bir kavram kargaşası var. Ve bu kavram kargaşasında sanki bu kavramlar, karmaşaya sebep olan kavramlar hiç sorgulanmaya müsait değilmiş, sorgulanmaması gerekiyormuş gibi bir kabulle konuya yaklaşılıyor. Ve bunlardan bir tanesi mesela seçilmiş halk kavramı. Bir diğeri vaat edilmiş toprak kavramı. Ve bir diğeri de kutsal savaş kavramı. Yani bunlardan bir tanesi vaat edilmiş toprak dediğimizde sanki herkes ağız birliği etmişçesine evet vaat edilen, yani Tanrı tarafından tapusu bir halka verilmiş bir topraktan bahsediliyormuş gibi üzerinde mütabık olunan bir kavram varmış gibi davranılıyor ki Roger Garodi işte bu kitabında vaat edilmiş kavramlar ve affedersiniz vaat edilmiş toprak kavramını tartışmaya açıyor. Ve bir diğeri seçilmiş halk, yani ırk mevzusu, ırk meselesi. Gerek ilahiyat metinleri üzerinden, Yahudilik ilahiyat metinleri üzerinden, gerekse Siyonizmin ürettiği bazı mit ve efsaneler üzerinden gerçekten ortada seçilmiş bir halk, yani seçilmiş bir ırk var mıdır? Yoksa şayet bu seçilmiş halk anlayışı siyasi Siyonizm'de nereye yaslanır? Buna dair e, bu kitabında bir araştırma yapacağını söylüyor Roger Garodi. Ve bu kitabı niçin yazdığını ikinci bir madde olarak şöyle dile getiriyor. İsrail devletini ve siyasetini yöneticileri tarafından yapılan kandırma ve oyunların kurbanı olan İsrail halkının genelinden ayrılması gerektiğinden bahsediyor. Yani siyasi Siyonizmi bir mitler, bir efsane olarak bazı tarihi mitolojilerle bezeyerek ortaya atanlarla buna inanan, yani Yahudi halkları birbirinden ayrılması gerektiğini bu kitapta kendisine konu ediyor Roger Garodi. Ve üçüncü bir kitabın yazılış amacını Roger Garodi, Yahudiliği siyasi maksatları onun çehresini bozan Siyonist mitoloji ve efsanelerden ayırmak için bu kitabı ele aldığını ifade ediyor. Yani Yahudilikle siyasi Siyonizmin çok derin bir ayrıştırılmaya tabi tutulması gerektiğinden bahsediyor. Yani Yahudilik dediğimizde ne anlaşılması gerekir ve siyasi Siyonizm dediğimizde ne anlaşılması gerekir ve bunların ikisi arasındaki geçişler, çelişkiler ve uyuşma veya uyuşmazlıklar konusu işte bu kitabın ana mevzusu.
Dünyayı Yahudiler ve Yahudi olmayanlar şeklinde ayrıştırılmasına karşı bir itirazı var Roger Garaudy'nin bu kitabında. Evet, dünyayı ikiye bölme, Yahudiler ve Yahudi olmayanlar şeklinde. Ve son zamanlarda buna karşı Siyonistler ve antisemitikler şeklinde ikiye bölünmüş bir ikiye bölünmüş bir algının, anlayışın aslında üretilmiş bir anlayış olup bunun ne bilimsel, ne tarihi, ne de ilahi bir kökeni olduğunu, olmadığını Roger Garodi bu kitabında mesele ediniyor. Fakat ne yazık ki siyasi Siyonizm dünyayı ikili bir, bir dualite üzerinden algılamaya çalışıyor ki işte bu da ırk temelli bir tarih okuma biçimi olarak önümüze çıkıyor. Ne gibi? Dünyada iki halk vardır, Yahudiler ve Yahudi olmayanlar. Son dönemde özellikle ön plana çıkartılan Siyonistler ve antisemitikler. İşte siyasi Siyonizmin sömürgeci bu niteliği ve onun efsane, efsanelere dayalı olan bu yapısı dünyada barış temelli bir toplum kurulması adına ortaya konan çabaları ne hale getirdiğini veya olumsuz olarak nasıl etkilediğini Roger Garodi bu kitabında yine bize sunmaya çalışacak. Ve Roger Garodi Siyasi Siyonizm kitabında konuları birbirinden ayrıştırma konusunda çok özel, çok güzel bir yol yöntem takip ediyor. Bunlardan bir tanesi, üç başlıktan bir tanesi dini Siyonizm ile siyasi Siyonizmi birbirinden ayırt ediyor Roger Garodi. Bir ikincisi Yahudilikle Siyonizmi de birbirinden ayırt ediyor. Ve bir üçüncüsü eski ahitin İsrail'i ile Siyonist İsrail devletini de birbirinden ayırt ediyor. Burada dikkat edersek din temelli bir ayrıştırmayla bunun karşısında sonradan ırk ve ulus temelli bir milliyetçilik temelli anlayışların birbirinden ayrılması gerektiği Roger Garaudy'nin öne çıkardığı en önemli husus. Bu sebepten dolayı da bu kitabının adı Dini Siyonizm değil veya Yahudilik değil, bu kitabın ismi Siyonizm, siyasi Siyonizm. Evet, siyasi Siyonizm dayandığı masalsı bir dünyasını, yani mitolojilerini üretiyor ve yani tarihi masalları ve yani mitleri üretiyor ve sözde Ahd-i Atike, eski ahite dayalı bir anlayış ortaya koyduğunu söylüyor ki Roger Garodi, evet, siyasi Siyonizmin aslında biraz daha pragmatik, biraz daha faydacı bir temele dayandığını ve bununla beraber on dokuzuncu yüzyılın bildik, o çok rahatlıkla anlaşılabilecek ulus temelli ve milliyet temelli bir e, anlayışın, bir dünya tasavvurunun ve bir siyasi tasavvurun aslında bir türünden başka bir şey olmadığını özellikle en başta zaten Theodor Herzl örneği üzerinden bu kitabında anlatmaya çalışacak. Fakat bir şeyi daha söylememiz gerekiyor ki Roger Garodi bu kitabında ısrarla vurguluyor. O da şu, bu eser asla Yahudilere hakaret etmemektedir. Bu eser asla Yahudilere hakaret içermemektedir. Bilakis Yahudilikle Siyonizm veya eski ahitle, eski ahitin İsrail'i ile siyasi Siyonizmin İsrail'i, dini Siyonizmle siyasi Siyonizmi ayırt edebilmek adına ortaya konmuş bir çalışma olduğunu dile getiriyor Roger Garodi. Şimdi Roger Garodi, dini Siyonizm dediğinde Siyonizmi ikiye ayırdığını söylemiştik. Dini Siyonizm. Dini Siyonizm nedir? Dini Siyonizm, Siyonizm Yahudi mistikler tarafından özellikle e, öğretile gelmiş bir Siyonizm biçimi. Yahudiliğin Mesihçi bir yorumu ve bu Mesihçi yorumuna sıkı sıkıya bağlı olan bir akım, bir yöneliş bu. Dini Siyonizm. Mesihçi bir e, Mesihçi anlayışa sıkı sıkıya bağlı derken tam olarak ne kastediliyor? Şöyle ifade edilebilir. E, bu beklentiye göre Mesih gelecek ve yeryüzünün bütün halklarını davet edileceği Tanrı'nın hükümranlığı ve daha tebliğci diyebileceğimiz bir Siyonizm biçimidir bu. Yani bir Mesih geliyor, insanları Tanrı'nın devletine davet edecek ve bir bu Tanrı'nın da, davet ettiği Tanrı'nın devletinde bir siyasi egemenlikten ziyade tebliğin ön plana çıktığı bir anlayış biçimi. Ve işte bu Mesih, e, dini Siyonizm dediğimiz anlayış aslında siyasi Siyonizme karşı olarak öbeklenen bir anlayış olduğunu bazı isimler üzerinden bizde sunmaya çalışacak Roger Garodi. Bunlardan bir tanesi Martin Buber. Bir diğeri yine Bernard Lazar'in bir çalışması gibi birkaç tane isim bunların ne demek olduğunu özellikle kitaplarıyla ve İsrail'in kuruluşunda almış oldukları görevlerle sunacak. İlk olarak şu soru sorulabilir. Siyonizm nedir sorusu. Evet, Siyonizm adını Tanah'ta yani Siyon teriminden alan bir kelimedir. Bir Yahudi devleti Filistin'de bir Yahudi devleti kurmayı amaçlayan on dokuzuncu yüzyılın sonlarında ortaya çıkmış olan siyasi bir harekettir aslında Siyonizm. Fakat Siyon aynı zamanda Kudüs'te doğudaki bir tepeye verilen isimdir. Ve bu tepenin etrafında olduğu için Kudüs'te aslında bu tepenin yani Siyon tepesinin etrafında toplanmak anlamına gelir. Fakat Siyonizm bir kavramsal olarak son yüzyılda kullandığımız Siyonizm, bu on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkmış tamamen siyasi, ulus temelli bir anlayış olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, siyasi Siyonizm dediğimizde ne ile başlatıyoruz bu süreci? Siyasi Siyonizmi Roger Garodi kitabında e, Theodor Herzl. Evet, Theodor Herzl ismi herkesce malumdur. Kendisi bir gazeteci ve Theodor Herzl'in Yahudi Devleti kitabıyla başlatılıyor. Theodor Herzl'in bu Yahudi Devleti kitabı bugünkü İsrail, yani siyasi Siyonizmin temelini teşkil eden, teorik altyapısını oluşturan aslında bir kitap. bin sekiz yüz altmışta dünyaya gelen Herzl, e, dindar, Yahudi bir anne babanın evladı. Anne babası dindar birer Yahudi olmasına rağmen kendisi gençliği boyunca seküler düşünme biçimini ve seküler yaklaşımını koruyan, seküler inancını koruyan bir isim, bir gazeteci karşımızda. Daha sonradan zaten İsrail'in temeli olduğunu düşündüğümüz ve olarak sunulan Yahudi Devleti bin sekiz yüz doksan altıda yazdığı Yahudi Devleti kitabında zaten bir ulus devletin işaretlerini rahatlıkla göreceğiz. Theodor Herzl bin sekiz yüz altmışta dünyaya geldikten sonra bin sekiz yüz doksan dörtte e, fikirsel dönüşümüne sebep olacak bir olay gerçekleşiyor. Dreyfus olayı diye tarihe geçen ve tarihte ön plan, önümüze çıkan bir olay. Yani Yahudi bir polise veya albaya atıldığı iddia edilen bir iftira. Bu iftira Theodor Herzl'in bazı şeyleri sorgulamasını beraberinde getiriyor. Ve oradan yola çıkarak Yahu, e, Theodor Herzl, Yahudi Devleti kitabının altyapısını, yani iki sene sonra ortaya çıkacak olan kitabının altyapısını oluşturmuş oluyor. Theodor Herzl, Roger Garaudy'nin dile getirdiği şekliyle aslında kendisi bir agnostik, bir dindar bir Yahudi olmanın çok ötesinde. Bunun işaretlerini görebiliyoruz. Nereden görüyoruz? Ee, Yahudi Devleti kitabında özellikle Yahudiliği bir din olarak ele alan bir isim olmaktan ziyade Yahudiliği bir ulus olarak ele alan bir yaklaşımın daha ön planda olduğu Yahudi Devleti kitabında karşımıza çıkıyor. Evet, burada soru şu: Yahudilik bir din mi? Yahudilik bir milliyet mi tartışması. Evet, bu tartışma aslında e, Basel Konferansı'ndan önce, yani birinci Dünya Siyonist Kongresi'nden önce yapılan ve farklı yorumlamalara tabi tutulan bir tartışma. İşte Theodor Herzl de burada Yahudiliği bir din olarak ele alan, dolayısıyla kurulacak olan, kurulması gerektiği düşünülen devletin bir din devleti olarak dile getirenlere Roger Garaudy'nin ifadesiyle sert bir tepki de veriyor. Çünkü Theodor Herzl bir din devleti kurmaktan ziyade aslında Yahudilerin sadece yaşayabileceği bir ulus devlette vari, ulus devlet vari bir devlet kurma niyetinde.
Fakat Theodor Herzl hepten e, din diyebileceğimiz, dinin alanı diyebileceğimiz argümanları, argümantos, argümantasyonları da es geçmiş değil. Ne, çünkü Yahudi devletinin kurulmasında Siyon aşıkları şeklinde Roger Garaudy'nin kitabında dile getirdiği, yani dindar olan Yahudilerin Yahudileri o bölgeye çekebilmek için onları da ikna edecek bir, onları onlar açısından da rıza oluşturabilecek bir zemin oluşturmaya çalışıyor. Fakat Theodor Herzl bununla beraber şu üç esas üzerinde Yahudi devletinin kurulmasını, yani Siyonist devletin, siyasi Siyonizmin kurulmasına karar veriyor. Şunu söylüyor Dreyfus olayı yaşandıktan sonra. Hangi ülkede olursa olsun Yahudiler tek bir halktır ifadesini. Evet, buradaki halk kavramı kilit bir kavram. Bir diğeri, her zaman her yerde zulme maruz kalmıştır Yahudiler şeklinde ikinci bir gerekçe olarak sunuluyor Yahudi devletinin kurulması için. Ve üçüncüsü, aralarında yaşadıkları milletlerin içeri, içi, içerisinde eriyip asimile olamayan bir halk vardır. Aslında burada da ırkî bir ayrım olduğunu dile getiriyor Theodor Herzl. Ve Roger Garodi burada dile getirmiş olduğu şey ise, evet, bu gerekçelere, yani Dreyfus olayı yaşandıktan sonra Theodor Herzl'in kurulması gereken Yahudi İsrail Siyonist devletine te- temel teşkil eden bu maddelerden dahi yola çıksak, Theodor Herzl'in aslında on dokuzuncu yüzyıldan hareketle bir ulus devletin temellerini attığını dile getiriyor. Bir şey daha burada karşımıza çıkıyor ki Theodor Herzl'in aslında devleti kuracağı yerle alakalı belirlemiş olduğu bir coğrafyanın olmamış olması. Bunlardan bir tanesi mesela Theodor Herzl'e göre Filistin, evet Filistin olabilirdi. Ve bir diğeri Arjantin olma ihtimali söz konusuydu. Bir diğeri Doğu Afrika ve bir diğeri de Uganda. Yani bu dört coğrafyadan herhangi bir yerinde sadece Yahudilerin bir araya geleceği, Yahudi halkın oluşturduğu bir devlet konuşuluyordu. Ve bin sekiz yüz doksan yedide birinci Dünya Siyonist Kongresi'nde, yani Basel'de bu maddeler ortaya konuldu ve bunlar tartışmaya açıldı ve Basel Konferansı bittikten sonra, Basel'de yapılan birinci Dünya Siyonist Kongresi bittikten sonra Theodor Herzl'in şu söylenildiği, şu söylediği günlüklerinde geçmektedir. Theodor Herzl diyor ki, evet bin sekiz yüz doksan yedide Basel'de Aslında ben şunu görmüştüm. O gün orada Yahudi devletinin kurulması belki karar, kararlaştırılmamıştı. Fakat ben o devletin kurulduğunu o gün orada gördüm. Evet, bir yer belirlenmemişti belki. Fakat Theodor Herzl aslında bu devletin kurulması konusunda buna destek olabileceklerin de desteğini alabileceğini bu konf- şeyde, bu toplantıda görmüş oldu. Peki neden Filistin sorusu burada karşımıza çıkıyor. Roger Garodi buna cevap arıyor sayfa on dörtte ve diyor ki e, aslında demin de söylediğimiz gibi Roger Garaudy şeyin Theodor Herzl'in Filistin olması gerektiği konusunda bir ısrarı olmamasına rağmen Siyon aşıkları akımının kendisine, Siyon aşıklarını kendisine çekebilmek için hem de inanmasa da bu dinin geleneklerini aşarak, bu dini yok sayarak bir devletin kurulamayacağını bildiği için Filistin'e öncelik vermeyi e, Theodor Herzl kabul etti. Fakat her şey Theodor Herzl'in veya Theodor Herzl'in e, dile getirdiği bir e, Yahudi devletinin kurulması konusunda hemfikir değildi. Burada Roger Garodi özellikle Bernard Lazare diye bir kişinin e, makalesini ön plana getiriyor. Bernard Lazare. Bernard Lazare e, şeyin Roger Garaudy'nin bize tanıttığından yola çıkarak anlıyoruz ki kendisi aslında dini Siyonist diyebileceğimiz, yani Yahudilerin e, siyasi bir halk, ulus devlet kurması konusunda değil, kendisini Tanrı'ya adamış bir halk olarak devlet kurması gerektiğini düşünen bir yazar. Ve Bernard Lazer'in Antisemitizm Tarihi ve Sebepleri kitabından bahsediyor Roger Garodi. Ve tarih boyu Hristiyan İmparatorluğu ve devletler tarafından sürülmüş olan Yahudilerin ve Yahudi toplulukların evet bir devleti olması gerektiğinden bahsediyor Bernard Lazer'de. Fakat bu devlet on dokuzuncu yüzyıldaki bildiğimiz o ulus devlet formunda bir devlet olmaktan öte bir devlet olması gerekiyor Bernard Lazer'e göre. Ve Bernard Lazare burada özellikle bu toplantıda e, ulus devlet tarzındaki şeye e, kurulacak olan Yahudi devletine bir itiraz dile getiriyor. Ve şu paragrafı sanıyorum anlamlıdır. İsrailoğullarını dünyanın merkezi, halkların mayası, milletlerin motoru yapmak saçmalığın ta kendisidir diyor Bernard Lazare. Halbuki Yahudilerin dostlarının da düşmanlarının da yaptıkları budur.
Bernard Lazare özellikle Roger Garaudy, Roger Garaudy'nin dikkatini çektiği hususuyla burada dikkat çektiği şey, evet, bütün toplumların merkezine Yahudi, yani Yahudilerin oturtulmasının bu ırkçı bir yaklaşım biçimi olduğunu, aslında tarihsel olarak biraz daha gerilerde Yahudilere Hitler tarafından yapılan e, baskının ve onlara yapılan işkencelerin aynısını üretebilecek olan bir sonuç ortaya çıkaracağını Bernard Lazare çok net bir şekilde çalışmasında, kitabında dile getiriyor. Ve özellikle de e, şeyin e, Roger Garaudy'nin kitabında dile getirdiği Martin Buber diye bir isim var ki Martin Buber de aynı şekilde buna itiraz edenlerden bir tanesi. Mesela Benjamin Cohen, Tel Aviv Üniversitesi'nden Profesör Benjamin Cohen'in Vidal Naquet'a yazdığı bin dokuz yüz seksen iki tarihindeki mektubunda şu haykırışı duyulmuştur diyor. Bunların hepsi evet e, bir Yahudi devleti, ulus temelli bir Yahudi devleti siyasi Siyonizme karşı gösterilmiş tepkiler olarak kitapta yer alıyor. Size bu mektubumu transistörlü radyodan bizim Lübnan'da Celile sakinlerine barışı getirme konusundaki hedefimize erişmek üzere olduğumuzu dinlerken yazıyorum. Goebbels'a layık bu yalanlar beni çıldırtıyor. Bütün öncekilerden çok daha vahşi ve barbar bu savaşın Londra'daki saldırıyla da Celile'nin güvenliğiyle de hiçbir alakası yoktur. İbrahim Peygamber'in oğulları olan Yahudiler, onca canavarlıklara bizzat kurban olmuş Yahudiler, böylesine gaddar olabilirler mi? Demek ki Siyonizmin en büyük başarısı sadece şundan ibarettir: Yahudilerin Yahudiliklerinin kaybettirilmesi. Evet, Benjamin Cohen'in yapmış olduğu açıklama, şuradaki çarp ifadesi çok çarpıcı. Yahudili, Yahudilerin Yahudiliklerinin kaybettirilmesi siyasi Siyonizmle gerçekleşecektir tespitiydi. Evet, Martin Buber'den bahsettik ve Roger Garaudy özellikle Martin Buber'e özellikle atıf yapıyor. Martin Buber de dini Siyonizm diyebileceğimiz, yani Yahudilerin bir devleti olması gerektiğini, fakat bunun asla bir şey olmadığı, ulus devleti olmaması gerektiğini savunan düşünürlerden, araştırmacılardan. Ve Martin Buber'den şunu sizlere aktarayım. Roger Garaudy, İsrail ruhundan söz ediyoruz ve öteki milletlere benzemediğimizi sanıyoruz. Fakat İsrail ruhu milli kimliğimizin sentezinden fazla bir şey değilse, puta dönüştürülmüş ortak bencilliğimizin süslenip püslenip haklı gösterilmesinden fazla bir şey değilse, O zaman biz de öteki milletler gibiyiz ve biz de onları sarhoş eden kadehten içiyoruz demektir. Millet en yüce değer değildir. Milliyetçi ideoloji, milliyetçilik ruhu, milleti başlı başına bir gaye yapmadığı sürece bir değer taşır. Yahudiler bir milletten çok daha fazla bir şeydirler. Onlar bir iman topluluğunun üyeleridirler diyor Martin Buber. Evet, Martin Buber de işte Yahudiliği bir tartışma açmıştık ya, Yahudilik bir ulusun adı mıdır yoksa bir e, dini bir aidiyetin adı mıdır? İşte Martin Buber burada Yahudiliğin bir ulus devleti ortaya çıkaran bir topluluktan ziyade Yahudiliğin aslında bir iman topluluğunun, Yahudilerin iman topluluğunun üyeleri olduğu, üyeleri olduğunu dile getiriyor. Yine Martin Buber'den devam ediyor. Çok önem veriyor Roger Garodi kitabında Martin Buber'e. Çünkü Martin Buber başta yapılan toplantıda bir Yahudi devletin kurulmasına ciddi bir destek sağlamışken fakat ilerleyen zamanların, zamanlarda bakıyor ki bu dini bir birliktelik olmayacak ve bu tıpkı işte bir Hitler'in oluşturduğu veya diğer milli ulusçu ideolojilerin oluşturduğu gibi bir sonuç doğuracağını gördüğünden dolayı buna şiddetle karşı çıkanlardan bir tanesi. Şurayı da aktararak Martin Buber'den başka bir isme geçelim Roger Garaudy'nin kitabından. Yahudi dini köklerinden koparılmıştır bu sayede ve bu durum onun hastalığının temelidir. Yahudi dini köklerinden kopartılmış dediği, evet dini metinlerinden kopartıldığını söylüyor. Bu hastalığının belirtisi on dokuzuncu yüzyıl ortalarındaki Yahudi milliyetçiliğinin doğuşu olmuştur. Toprak arzusunun bu yeni şekli modern milli Yahudiliğin Batı'nın modern milliyetçiliğinden aldığı bütün şeyleri gizleyen arka planıdır. Seçkinlik bir üstünlük hissi değildir. Bir kader çizgisini belirtir. Bu duygu diğerleriyle bir mukayeseden değil de bir adanmışlıktan ve peygamberlerin hiç durmadan hatırlattıkları şu görevi tam anlamıyla yerine getirmekten doğar. Eğer sizler Allah'a itaat içerisinde yaşamak yerine seçilmiş olmakla gururlanıyorsanız bu çok büyük bir görev suçudur diyor Martin Buber. Martin Buber, evet, seçilmişliğin ırkî bir seçilmişlik olmadığını ve seçilmişliğin Allah'a adanmışlık dolayısıyla Yahudilere verildiğini dile getiriyor. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere.